Merhaba arkadaşlar, bugün size Clash Royale videosu çekiyoruz. Ve sadece işte. Evet, istediğim kartlardan geldi. Alırız ya. Hemen bol şansımızı diyelim. Toksit oyuncu değiliz. Pekka gönderdi. Pekka'ya Pekka'yla. Uf, yavru ejderha attı o. Ben de attım. Oraya birazcık kalmış. Biz orayı alırız. Biz domuz binicisi atalım oradan. Sessiz sessiz ilerleyelim. Dur dur, orayı bloklamam lazım. Bakayım. Evet, Goblin fıçısını mükemmel blokladı. Domuz binici oraya alıyor. Güzel alıyor. Yanlış attı o. Bence yok. Koşmasını atmayalım, ne olur ne olmaz. İksirimiz biter. Ha, Pekka atıyor. Ne atar? Barbarlar atalım. Sıkıştırsınlar bir. Prens atacağım oraya, prens. Aha, o da ejderha atmadı oraya. Haydi prens. Bir tane vur yeter lan. Gidiyoruz. Ejderha. Aa, oraya. Biz bu tarafa atalım. İskeletler çok olunca çok vuruyor. Bu tarafa atalım. Ejderha, ejderha da çok vurmadı. Sıkıntı yok. Domuz binicisi atacağım o tarafa. Fıçı attı. Fıçı yapabileceğim bir şey yok. Domuz binicisi oraya alır. Tabii bir şey atmazsa. Büyücü atayım. Büyücü. Şundan nefret ediyorum ya. Adı neydi? İskeletleri at, iskeletleri at hemen. Pekka'yı orada sıkıştırırız bir. Güzel, güzel gidiyoruz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Prensi. Şu kaleyi almak istiyorum ya. Dur dur dur. Buraya Pekka atalım. Prens'i de öyle atalım. Ama aha, prens gitti. Yavru ejderhayı atalım biz bir. Sonrası çok karışacak. Ya yine şeyden attı ya bak. Dur dur dur. Binici alsak oraya gider, oraya alır. Ama şurayı bloklayalım ilk önce. Şimdi binici atma zamanı. Hemen. Al orayı. Tamam. Buraya bir koçbaşı atalım. Ben de büyücü atalım. Hava savunma. İşte karada savunma. Aha, aldık. Barbarlarımızla gidiyoruz. yedi tane barbar yavru ejderha. Ve binimizi alıyoruz arkadaşlar. Güzel maçtı. Bir toksik, birazcık toksik alalım. Ne olacak? İyi halimizi atalım. Güzeldi.